Selam arkadaşlar. Bu konumuza Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerinde diskimizdeki gereksiz verileri 8 adımda temizleyerek diskimizde nasıl yer açabiliriz ve işletim sisteminin performansını artırabiliriz, bunu göstereceğim. Videoda göstereceğim konu başlıklarına kısaca değinecek olursak, Windows ayarlarıyla gereksiz Windows Update geçmişi, teslim iyileştirme dosyaları, küçük resimler, geçici internet dosyaları ve benzeri nasıl temizleyebiliriz? Windows güncelleştirme geçmişini nasıl temizleyebiliriz? Diskimizi hangi uygulamalar ne kadar kullanıyor, bunları nasıl analiz edebiliriz ve bunları nasıl kaldırabiliriz sırasıyla göstereceğim. Birinci adım, Windows ayarları ile gereksiz verileri ve güncelleştirme geçmişini nasıl temizleyebiliriz? Windows 10, Windows 11 işletim sistemine sahipseniz başlat menüsü, ayarlar, sistem seçiliyken sağ kısımda depolamayı seçelim. Bu ekrandan geçici dosyalara tıklayalım. Kaldıracağınız klasör ve dosyaları bu ekrandan seçin. Ben tüm seçenekleri işaretliyorum. İndirilenler dahil. Daha sonra dosyaları kaldır diyelim. Temizleme işlemi tamamlandı. Akıllı depolamayı açarak bunları otomatik olarak sildirebilirsiniz. Bir geri menüye geri dönelim. Buradan akıllı depolamayı açabilirsiniz. Buraya tıklayalım. Ayarlamalar yapabilirsiniz bu kısımdan. Akıllı depolama ne zaman çalışsın? Örneğin her hafta seçebilirsiniz, her ay seçebilirsiniz, her gün seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Geri dönüşüm kutusunu ne zaman boşaltmak istiyorsunuz? 30 gün varsayılan, yine buradan her gün seçebilirsiniz, 14 gün, seçenekler tamamen size kalmış. İndirme klasörünü ne zaman boşalsın? Yine buradan seçip bu ayarlamaları yaptıktan sonra bizim adımıza gereksiz tüm verileri silecektir. Birinci yöntem bu şekilde. Hemen ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntem için çalıştır komutunu açalım. Bunun için başlat menüsünde sağ tıkladığınız zaman çalıştır seçeneğine tıklayalım. İkinci yöntem, klavyeden Windows logo tuşu R tuşuna basarsanız çalıştır penceresi açılacaktır. Clean mgr komutunu yazıp tamam diyelim. Bu pencerede iki aşamalı bir adım gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak normal dosyalarını, daha sonra gereksiz sistem dosyalarını temizleyeceğiz. Buradaki tüm seçenekleri seçebilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Temizleme işlemi tamamlandı. Daha sonra gereksiz sistem dosyalarını temizleyelim. Yine çalıştır komutunu açalım. Tekrardan clean mgr yazalım. Tamam diyelim. Bu gelen ekrandan sistem dosyalarını temizleye tıklayalım. Bu ekrandan yine tüm seçenekleri seçebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmayacaktır.
Bu işlemi de yaptıktan sonra hemen 3. adıma geçelim. 3. adımda tarayıcı ön bellek verilerini temizleyelim. Bunu iki farklı yöntemle yapabiliriz. Tarayıcı birinci yöntem için tarayıcımızı açalım. Göstereceğim birinci yöntem Chrome, Firefox, Microsoft Edge için aynı adımları uygulayabiliriz. Hangisini kullanıyorsanız tarayıcıyı açalım. Klavyeden Ctrl, Shift, Delete tuşlarını aynı anda bastığımız zaman ön bellek verilerini temizleme penceresi gelecektir. Sizde şu şekilde ekran gelecektir. Bu ekrandan gelişmişe tıklayalım. Son bir saat yerine tüm zamanları seçelim. Buradaki tüm onay kutularını işaretleyebilirsiniz. Eğer tarayıcınızda kayıtlı şifreler yoksa tümünü işaretleyelim. Verileri temizle diyelim. Bunu temizledikten sonra tüm tarayıcılarımızda aynı işlemleri gerçekleştirebiliriz. Diğer tarayıcılarımızı açalım. Klavyeden Ctrl, Shift, Delete tuşlarını aynı anda basalım. Tarayıcılardaki gereksiz verileri temizletmenin ikinci yolu, Firefox veya Edge kullanıyorsanız bunu tarayıcı her kapatıldığında otomatik olarak temizlettirilmesini sağlayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Tarayıcıyı açalım. Tarayıcı açıldıktan sonra sağ üst köşedeki bu menüye tıklayalım. Ayarlar. Bu gelen ekrandan gizlilik ve güvenlik sekmesine tıklayalım. Aşağı kısma geldiğimiz zaman Firefox kapatıldığında çerezleri ve site verilerini sil onay kutusunu işaretleyelim. Bu karşısında istisnaları yönet var. Verilerin silinmesini istemediğiniz web sitesi varsa bu kısma adresini ekleyebilirsiniz. Yoksa bu şekilde her kapatıldığında sizin adınıza verileri otomatik olarak temizleyecektir. Firefox'ta bu şekilde yapabilirsiniz. Microsoft Edge'de nasıl yapabilirsiniz? Yine sağ üst köşedeki bu menüye tıklayalım. Ayarlar. Bu gelen ekrandan gizlilik, arama ve hizmetlere tıklayalım. Şunu belirteyim, videoyu çektiğim an itibariyle bu şekilde ulaşabilirsiniz. Tarayıcılar güncelleştirdikten sonra bunların bazen yerlerini değiştirebiliyorlar. Bu şekilde kurcalayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu adımları uygulamadan önce mutlaka tarayıcınız güncel değilse güncelleştirin. Tarayıcı nasıl güncelleştirilir? Bu adımın ardından hemen göstereceğim. Burada göz atma verilerini temizle var. Tarayıcı her kapatıldığında temizlenecek ögeleri seçin. Tıklayalım. Buradan tüm onay kutularını açabilirsiniz. Size hangisi uygun değilse daha doğrusu onu açabilirsiniz. Ben tümünü açmak istiyorum.
Ben herhangi bir parola kaydetmesini istemiyorum tarayıcılar. Bunu ayarları yaptıktan sonra bir geri menüye geri dönelim. Buradan yine temizlenecek ögeleri seçten tüm onay kutularının işaretli olduğundan emin olun. Tarayıcılarımızı nasıl güncelleştirebiliriz? Bu ayarlara girdiğimiz zaman Microsoft Edge hakkında bu kısma tıkladığımız zaman güncelleştirme varsa otomatik olarak indirip kuracaktır. Chrome'da nasıl güncelleştirmeleri kontrol edebilirsiniz? Bu kısma tıklayalım. Yardım, Chrome hakkında güncelleştirmeler varsa bu kısımdan otomatik olarak indirip kuracaktır. Firefox tarayıcısını nasıl güncelleştirebiliriz? Tıklayalım. Yine yardım menüsüne tıklayalım. Firefox hakkında tıklayalım. Güncelleştirmeler varsa indirim otomatik olarak kuracaktır. Güncelleştirmeleri bu şekilde yapabiliriz. Tarayıcılardaki gereksiz verileri temizledikten sonra dördüncü adıma geçelim. Dördüncü adımda ise temp klasöründeki gereksiz verileri temizleyelim. Yine çalıştır komutunu açalım. Şu komutu yazıp klasöre gidelim. Buradaki tüm verileri seçip sağ tıklayalım. Sil butonuna tıklayalım. Bazı veriler silinmeyebilir. Bu silinmeyen veriler işletim sistemini yeniden başlattığımız zaman silinecektir. Tekrar bu kısma gelip silebilirsiniz. Silme işlemini gerçekleştirdikten sonra geri dönüşüm kutusunu boşaltalım. Daha sonra şu dizine gidelim. Bilgisayarım C Windows Temp klasörünü bulalım. Bunun içerisindeki tüm verileri silebilirsiniz. Beşinci adıma geçelim. Bu adımı önermiyorum ama diskinizde çok az yer kaldıysa sistem geri yükleme noktasını kapatıp silebilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Tekrardan çalıştır komutunu açalım. Sistem.cpl ile komutunu yazıp çalıştıralım. Bu gelen ekrandan sistem koruması, buradan yapılandıra tıklayalım. Eğer sistem korumanız açıksa yapılandır seçeneğine tıklayalım. Sil butonuna tıklayalım. Eğer diskinizde yeteri kadar alan kalmadıysa bu işlemi yapın. Bu adımı önermiyorum. Diskinizde yeteri kadar alan varsa bu adımı pas geçebilirsiniz. Geri yükleme noktasını sildikten sonra bunu %0 olarak ayarlayalım. Daha sonra sistem korumasını devre dışı bırak diyelim. Uygula. Tamam diyelim. Beşinci yöntem ise bilgisayarınızda bulunan resim, video, belgeler ve benzeri Google Drive olsun, OneDrive olsun yedekleyerek bunları bilgisayarınızdan kaldırarak yer açabilirsiniz. Yedekleme işlemini nasıl yapabilirsiniz? Google Drive veya OneDrive'da oturum açarak bu kısma sürükleyip bırakarak verilerinizi yedekledikten sonra bilgisayarınızdan bu verileri silerek diskinizde yer açabilirsiniz. Yedinci adım, kullanmadığımız gereksiz oyun ve programları kaldıralım. Başlat menüsü, ayarlar, uygulamalar, yüklü uygulamalar bu kısımdan kaldırırken birçok yerde bu oyun ve programların kalıntısı kalmaktadır. Örneğin program data, regedit ve benzeri yerlerde birçok yerde oyun ve programın kalıntısı kalmaktadır. Eğer şu uygulamayla kaldırırsak kaldıracağımız oyun veya programların %100'üne yakınını kaldıracaktır. Free yani ücretsiz sürümünü indirip kurabilirsiniz. Hem exe şeklinde hem de portable yani kurulum gerektirmeden indirebilirsiniz. Ben burada portable sürümünü indirdim. Siz exe versiyonunu indirerek kurulum yapabilirsiniz. Bu indirme işlemini yaptıktan sonra zip dosyasıyla gelecektir. Zip dosyasından çıkartalım. Burada exe uzantı üzerinde sağ tıklayalım ve yönetici olarak çalıştıralım. Programın arayüzü açıldığı zaman installer kısmında exe olarak yüklü uygulamalar yer alacaktır. Şu anda bende herhangi bir uygulama gözükmüyor. Exe olarak yüklediğiniz uygulamaları bu kısımdan kaldırabilirsiniz. Microsoft Store ve Steam'den indirdiğiniz uygulamalar bu kısımda Windows App seçeneğinde yer almaktadır. Uygulamaları peki nasıl tamamını kaldırabiliriz? Örnek olarak seçiliyken Install sekmesine tıklayalım bu kısımdan. Daha sonra Continue diyelim. Kaldırma işlemi tamamlandı. Daha sonra dosya kalıntılarını analiz edelim. Bunun için Scan butonuna tıklayalım. Analiz ettikten sonra kontrol edelim. Select All diyelim. Daha sonra Delete diyelim. Evet diyelim. İşlemimiz tamamlandı. Burada tüm uygulamaları, gereksiz tüm uygulamaları bu şekilde kaldırabilirsiniz. Hem exe olsun hem Microsoft Store'dan veya Steam'den indirdiğiniz uygulamaları bu şekilde tamamına yakını kaldırabilirsiniz. Ayarlardan kaldırdığımız zaman bazen dosya kalıntıları kalabiliyor. Örneğin bu kısımdan da kaldırabilirsiniz ama belirttiğim gibi dosya kalıntıları kalabiliyor. 7. adım bu şekilde. 8. adıma geçelim. 8. adımda ise TreeSize programıyla hangi uygulama, oyun program diskimizi ne kadar yer kaplıyor, bunu test edelim. Gereksiz gördüğümüz verileri temizleyelim. Herhangi bir oyunu programı kaldırdınız ama diskinize yeteri kadar yer açılmadıysa bu programla test edelim. O konuma giderek silme işlemini gerçekleştirelim. Bu ücretsiz bir program. Hem exe şeklinde indirebilirsiniz hem de portable indirme sürümünü sunuyor. Ben portable sürümünü indirdim. Yani kurulum gerektirmeden kullanabilirsiniz. Zip halinde gelecektir. Zip dosyasından çıkartıp açalım. Yönetici olarak çalıştıralım. Programın arayüzü açıldıktan sonra Analiz edeceğimiz diskimizi bu kısımdan seçelim. Bu işlem uzun sürebilir, biraz beklememiz gerekir. Şu anda diskimizi analiz ediyor. Oyun ve programlar diskinizi ne kadar kaplıyor bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Bunları genişletebilirsiniz. Oyunlar kurduğunuz zaman Program Files, Program Files x86 gibi klasörlerde yer alır. Buraları genişleterek kontrol edin ne kadar kullanıyor. Eğer program kalıntısı kalmışsa bu kısımdan öğrenip konumuna giderek elle silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bu kısımdan da silebilirsiniz. Bu örnektir. Örneğin sağ tıklayalım. Sil diyerek silebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken sistem dosyalarını sakın silmeyin. Bilgisayarınız açılmayabilir. Bunun okları genişleterek hangi uygulama veya oyunla diskinizi ne kadar kullanıyor öğrenebilirsiniz. O konuma gidip kaldırabilirsiniz. Örneğin Steam veya Microsoft Store'dan oyun indirdiniz, kaldırdınız. Diskinizde yeteri kadar yer açılmadıysa buradan kontrol edebilirsiniz. Bir önceki aşamada belirttiğim gibi Remove Uninstall'ları kaldırarak diskinizdeki gereksiz verileri silebilirsiniz. Bu programın kullanımı bu şekilde. 9. adıma geçelim. 9. adımda ise Windows yükseltme güncelleştirmesi aldınız ise C dizininde Windows BT adı altında klasör oluşur. Bunun boyutu çok büyük olur. Bunu silebilirsiniz. Eğer Windows eski sürüme geri dönmeyecekseniz bunu silin. C dizine geldiğimiz zaman görünüm menüsü, göster, gizli ögeleri göster diyerek gizli ögelerin gösterilmesini sağlayalım. Bu kısımda Windows BT klasörü olacak. Bu klasörü silmenizde herhangi bir sakınca olmaz. Ayrıca burada Windows Old klasörü olur. Windows Old klasörünü buradan silemezsiniz. Disk temizlemeyle silebilirsiniz. Bunu birinci ve ikinci aşamada gösterdim. Disk temizleme işlemiyle Windows Old klasörünü silebilirsiniz. Ben Windows yükseltme güncelleştirmesi almadığım için burada bende Windows BT klasörü yer almıyor. Neden yer almıyor diyenler için herhangi bir yükseltme güncelleştirmesi almadığım için burada Windows BT klasörü yok. Siz yükseltme güncelleştirmesi aldınızsa burada olacaktır. Silebilirsiniz, herhangi bir sorun olmaz. Boyutunu kontrol edin. 10. adımda ise siz C diskinden böldüğünüz yedek D diski oldunuz. Tekrar bunu C diskine eklemek istiyorsanız daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videodan faydalanarak C diskine ekleyerek genişletebilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerine gereksiz verileri 10 adımda temizleyerek C diskini nasıl genişletebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.